Evet arkadaşlar, şimdi verilen stres çarkını saat yönünün tersinde 3,5 tur döndüreceğim. Yani ne tarafa doğru? Şu tarafa doğru 3,5 tur döndürüyorum. Bu durumda arkadaşlar bir tam tur attığında 3, 4, 2, tamam. Bir tam tur daha attığında bir 3, 4, 2 daha yazacaktır. Bir tam tur attığında bir 3, 4, 2 daha yazar. Tamam, şimdi bir de yarım turumuz var. Peki yarım turunu nasıl değerlendireceğim? Şimdi arkadaşlar burada 360 derecelik bir ifade var. Bu durumda arkadaşlar yarım tur 180 derece dönmesi demektir. 180 derece döndüğünde bu ifadeyi 180 derece döndürürsem bir defa arkadaşlar 3'ü kesinlikle yazar. Peki 4 ile ilgili ne söyleyebilirim? Şimdi ne diyor bize? Yarım tur döndüğünde ise yazılım 2 sayıyı algılamaktadır diyor. O zaman 4'ü de mutlaka algılayacaktır. Şimdi bu durumda yarım tur döndüğünde 4'ü algılıyorsa burada arkadaşlar bir defa 3 buraya geçti. 4 şurada bir yerde oldu şu anda yarım tur döndüğünde. 3 şurada bir yerde ve 2 de şurada bir yerde. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi arkadaşlar saat yönünde 2 tur döndürüyorum. Şimdi 2 tur döndürdüğümde burada arkadaşlar 4'ü tekrardan algılamayacaktır. Çünkü ne diyor size? Sadece yarım tur döndüğünde bu 4'ü algılama durumu söz konusu. Burada arkadaşlar 2 tur döndürürsem sırasıyla 3'ü, 2'yi, 4'ü bir tur, 3'ü, 2'yi, 4'ü bir tur algılayacaktır. Bu durumda arkadaşlar şu grubun toplamı ne yapar? 9 yapar. Şu grubun toplamı 9 yapar. Şu grubun toplamı 9 yaptı. Şimdi şurayı arkadaşlar 7 olarak alacağım. Hatırlıyorsanız yarım tur vardı burada. Şu grubun toplamı 9'dur. Şu grubun toplamı 9'dur. Toplamda da 45 ne yaptı? 52 yaptı. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet, stres çarkı herhangi bir pozisyondayken saat yönünde ve saat yönünün tersi yönünde sıra gözetilmeksizin bir miktar döndürüldüğünde ekranda yazan sayı hangisi olamaz diye sormakta. Şimdi arkadaşlar bakın. Eğer ki 2, 4, 3, 2, 4, 3, 2, 4, 3 sayısını elde etmek istiyorsam bu ifadeyi nasıl döndürmeliyim? Şu şekilde döndürmeliyim. Yani sadece saat yönünde döndürürsem bu sayıyı elde ederim. Tekrardan geri dönme işinde bu ifade olmayacaktır. 2, 4, 3, 2, 4, 3 bunu 3 tam tur döndürdüğümüzde bu ifadeyi elde ediyorum. Ama ne diyor size? Biraz böyle döndüreceksin, biraz da böyle döndüreceksin diyor. Bu durumda arkadaşlar 2, 4, 3 sıralamasını tekrardan elde edemeyeceğim için sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet, bir berber dükkanında bulunan çamaşır kurutmalığı şekildeki gibi iki yan ve bir orta bölümden oluşmaktadır. Özdeş yan bölümlerde 5'er tane 60 santim uzunluğunda, orta bölümde ise 8 tane 1.2 metre uzunluğunda tel vardır.
Bu kurutmalığa 30 santim yer kaplayan özdeş havlulardan kaç tane asılabilir diye sormakta. 30 santim. Buraya kaç tane asabiliyorsun? 2 tane. Buraya kaç tane? 2 tane. Buraya kaç tane? 2 tane. Buraya 2 tane. Buraya 2 tane. Yani buraya 10 tane. Eğer ki ben buraya 10 tane asabiliyorsam buradaki yan bölmeye de arkadaşlar 10 tane asabilirim. Şimdi burası 1.2 metre. Buraya kaç tane koyabilirim? 30 santim uzunluğunda. Şuraya 4 tane koyabilirim, değil mi? Çünkü 60 santim 2 tane ise bunun 2 katı olan 1.2 metre 4 tane. Peki kaç sıra var burada? 8 tane. 8 tane 4 ne yapar? 32 yapar. Demek ki buraya da 32 tane koyabiliyorum. 32, 42, toplamda 52 tane havlu asabilirim. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, akıllı sayaç otomatından kartına su tüketimi için para yatırmak isteyen Bekir'in 113,25 TL ödeme yapması gerekmektedir. Otomat para üstü ödemesini 50, 20, 10 ve 5 TL'lik kağıt para ve 1 TL 50 ve 25 kuruşluk madeni parayla yapmaktadır. Buna göre otomata 2 adet 100 TL yatıran Bekir para üstünü en az kaç adet parayla alabilir diye sormakta. Şimdi Bekir 200 TL yatırdı ve arkadaşlar bundan 113,25 kuruşu çıkaracağım. Bu durumda elde ettiğim ifade ne olacak? 86,75 TL olacak. 86,75 TL para üstü alacağım. Şimdi otomat para üstü ödemesini 50, 20, 10 ve 5 TL'lik kağıt paralarla yapıyor. O zaman şöyle yapabilir miyim? Bu ifade için bir tane 50 lira verse, bir tane 20 lira verse, bir tane 10 lira verse 80 yaptı. Bir tane 5 lira versin. Tamam. 85 oldu. Bir tane 1 lira versin. Bir tane 50 kuruş versin. Ve bir tane de arkadaşlar mecburen ne verecek? 0.25 verecek. Yani bütün paralardan birer tane verecek aslında. Bu durumda 86.75 elde etmiş oluyorum. Şu ifade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane para etmekte. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir yılın sonundaki toplam maliyetin kaç bin TL olması sorulmakta. Eğer ki arkadaşlar 200 bin tane solucan aldıysam bunu 2 ile genişletirsem 200 bin solucan için ne yaparım? Burayı da 2 ile genişleteceğim için 24 bin TL para öderim. Tamam. Mama maliyetini en son hesaplayalım. Tesis inşaatı için arkadaşlar 20.000 TL ve teçhizat için arkadaşlar ne yaptım? 2000 TL verdim. Şimdi mama maliyeti şöyle yapalım mı? 100.000 adet için 3 aylık 1000 TL ise 200.000 adet için 3 aylık 2000 TL'dir. 200.000 solucan aldım ve 200.000 adet için 3 aylık arkadaşlar ne yaptım? 2000 TL ödedim. Şimdi 3 ayın sonunda solucan sayısı yaklaşık 2 katına çıktı. Yani artık 400.000 solucan var. Ve arkadaşlar 200.000 adet için 3 aylık 2000 TL ödüyorsam bunu 2 ile genişlettiğimde 400.000 için ne yaparım? 4000 TL öderim.
Artı şimdi ilk 3 ay, ikinci 3 ay, üçüncü 3 aya geldiğimde solucan sayısı arkadaşlar ne oldu? 800 bin oldu. Şimdi 400 bin adet için arkadaşlar 4000 TL ödediysem bunu iki katına çıkarttığımda 800 bin adet için de ne yapacağım? 8000 TL ödeyeceğim. Üçüncü 3 ayda tamam. Şimdi son 3 ayda arkadaşlar solucan sayısının ne olması lazım? 800 binden neye çıkması lazım? 1 milyon 600 bine çıkması lazım. Şimdi ben burada 800 bin için eğer ki 8000 TL ödediysem bunun iki katı içinde yani 1 milyon 600 bin tane içinde ne ödeyeceğim? 16.000 TL ödeyeceğim son 3 ay. Bu durumda arkadaşlar buraya da 16 yazıp bunları toplarsam maliyetim 44, 46, 48, 52 ne yaptı? 60, 76 yaptı. Sorumun doğru yanıtı C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir yılın sonunda 36 ton yaş gübre elde eden üretici kurutma işlemi sonrasında kilogramını 4 TL'ye satıyor. Buna göre üreticinin gübre satışından elde ettiği gelir kaç TL'dir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar 36 ton 1 bölü 3'ünü kaybettiğinde 36'nın 1 bölü 3'ü ne yapar? 1 bölü 3 arkadaşlar 24 yapar. Demek ki yaş gübreyi arkadaşlar kurutup sattığım için 24 ton ne kaldı elimde? Kuru gübre kaldı. Kuru gübre. Ve arkadaşlar ben bunun kilogramını ne yapacağım? 4 TL'den satacağım. 24 ile 4'ü çarptığımda elde ettiğim ifade 96 olduğundan tabi 24 ton olduğu için ne olacaktır? 96.000 TL olacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi aşağıdaki tabloda bir firmanın ısı yalıtımı için kullandığı malzemeler, bu malzemelere ilişkin fiyatlar ve yalıtımın sağladığı yaklaşık enerji tasarruf değerleri verilmiştir. Ahmet Bey dış cephe alanı 75 metrekare olan dairesine aşağıdaki malzeme türlerinden birisini seçerek ısı yalıtımı yaptırmak istemektedir. Buna göre Ahmet Bey ısı yalıtımını en az kaç TL harcayarak yaptırabilir diye sormakta. Şimdi en az kaç TL harcayarak yaptırabileceğimi bulacağım için hemen şuna bakıyorum. Her bir metrekare için işçilik ücreti burada 5 TL. Burada arkadaşlar metrekare fiyatı 58 TL. Tamam. 75 metrekare. Şimdi bu durumda arkadaşlar, bu durumda toplam maliyetin her bir metrekare için ne olduğunu söyleyebiliyorum? 63 olduğunu söyleyebiliyorum. Burada toplam maliyetin her bir metrekare için 62 olduğunu, burada arkadaşlar toplam maliyetin 60 olduğunu ve burada arkadaşlar her bir metrekare için toplam maliyetin 72 olduğunu buldum. Bu durumda arkadaşlar fugalı ifadesi, fugalı yalıtım malzeme türü daha hesaplı. Şimdi 75 metrekare olan dairemin metrekaresine 60 TL masraf yapacağım. Bu iki ifadenin çarpımından ne elde ediyorum? 750, 1,5, 4500 TL elde ettim. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet Bey'in ortalama aylık enerji masrafının 200 TL olduğu biliniyor. Evine taş yünü mantolama yaptırırsa sağladığı enerji tasarrufu ile mantolama masrafını yaklaşık kaç yılda karşılar diye sormakta. Şimdi taş yününde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi metrekare başına 72 TL masraf yapıyorum. Bu durumda arkadaşlar mantolama için harcayacağım para 75 metrekare dairenin her bir metrekaresi için 72 TL'ye para harcayacağım ve bu kadar masraf yapacağım. Tamam, eşittir diyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar aylık enerji masrafım 200 TL ve bu taş yünü mantolaması bana aylık %50 tasarruf sağlayacağı için 200'ün %50'si ne yapar? 100 yapar. Demek ki arkadaşlar aylık yaklaşık olarak bana 100 TL para kazandıracak. Acaba kaç ayın sonunda bu iki ifade yaklaşık olarak birbirine eşit olur? Onu bulmaya çalışacağım. 25'e böldüm 4 kaldı. 25'e böldüm 3 kaldı. 4'e böldüm 4'e böldüm. Burada arkadaşlar 18 kaldı. Bu iki ifadenin çarpımı ne yapar? 54 yapar. X'in değeri 54'tür. Şimdi x'in değeri 54 ise 54 ifadesi arkadaşlar 54 ay ifadesi, 54 ay ifadesi burada arkadaşlar 48 ay artı 6 ay olarak yazılırsa 48 ay 4 yıldır. 4 yıl 6 ay ne yapar? 4,5 yıl yapar. Doğru yanıt A seçeneğidir.